Merhaba sevgili yengeçler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Aralık ayında sizlerin hayatlarında ne gibi gelişmeler olacak? Bunlarla alakalı bir genel açılım gerçekleştireceğiz. Normalde kanalımda kehanet açılımları gerçekleştiriyorum ama Aralık ayına özel yeni yıl enerjisiyle bir genel açılım yapacağız. Sonrasında üzerine de sorular soracağız. Sevgili yengeçler, kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Ay burcu yengeç ve yükselen yengeçler de burçlarını takip edebilirler. Şimdi ben kartlarımı yengeç burçları için karıştırıyorum. Ve sonrasında genel açılım için açılımı gerçekleştireceğim ve sonrasında ise yorumlamaya başlayacağız. Oldukça güzel bir açılım oldu. Oldukça güzel bir genel açılım oldu sevgili yengeçler. Uzun zamandır bu kadar güzel bir tabloyla karşılaşmamış olabilirsiniz. Ruhsal durumunuzda para onlusu, para yedilisi ve gördüğünüz gibi burada kupa prensi var. Kendinizi biraz şanssız, kısmetsiz mi hissediyorsunuz? Sadece bununla alakalı bir sıkıntı var ama onun dışında doyuma erişeceğiniz, mal mülk konusunda veya parasal konularda iyi bir döneme geçiş yapacağınız bir haber var önümde sevgili yengeçler. Para yedilisi de bize diyor ki bir yatırım yaptın sen, ruhsal bir yatırımdan bahsediyor. Her ne yaptıysan bunun bekleyişi içerisindesin. Her ne olursa olsun bu bekleyiş sana güzellikler getirecek. Yani bu bekleyişin hasadını güzel toparlayacaksın sevgili yengeç. Yükselen ve ay burcu yengeç. Ailemizin aile evinde para ikilisi ters, mahkeme kartı ters ve adalet kartı ters. Bize şunu söylüyor. Bazı adaletsizlikler var aile içerisinde fakat bir yüzleşme yaşanacak. Bunun bir muhakemesi, bir mahkemesi yapılacak bunun aile içinde ve sonucu güzele bağlanacak. Aile saadeti güzel bir şekilde sağlanacak. Para ikilisi ters. Neden ters? Çünkü para ikilisi dengesiz bir karttır. Burada ters olduğu için maddi ve manevi dengeye kavuşacağınızdan bahsediyor esasına bakarsanız. Para evinizde ise para dokuzlusu evin başında açıldı. Sonrasında kader çarkı ters bir şekilde ve değnek kralı düz bir şekilde açıldı. Bize burada şunu söylüyor sevgili yengeçler.
Para dokuzlusu, uzun zamandır yaptığınız yatırımların karşılığını alacaksınız bir kere. Bunu söyleyeyim. Yani güzel bir para gelecek elinize ve kendi yatırımlarınız sonucunda veya bir işe yeni bir adım mı attınız? Bir işle alakalı yeni bir şeyler mi yapıyorsunuz? Yeni bir yola mı girdiniz? Bunun sonucunu güzel bir haberle beraber alacaksınız. Hem de güzel bir şekilde alacaksınız. Kader çarkı da parasal anlamda gelişmelerde, hayatınızdaki gelişmelerde her an her şey olabilir diyor bize. Bunu bize burada bu şekilde haberini veriyor. Ama güzel anlamda her an her şey olacak. Merak etmeyin. Sadece parasal anlamda biraz güven problemi yaşadığınız bir insan var hayatınızda. Bir erkek var. Yaşça büyük. Bu insan size biraz sıkıntı yaratıyor olabilir ama onun sıkıntısı da etrafındaki insanlar sebebiyetiyle. Yani size aslına bakarsanız isteyerek bir sıkıntı yaratmıyor. Etrafında kötü insanlar var. Bu sebepten dolayı size kötü davranıyor veya güven veremiyor. Öyle söyleyeyim. Çok da baskıcı da değil, böyle hani sessiz sakin ilerliyor hayatında ama bu bir şekilde sizi rahatsız ediyor sevgili yengeçler. Burada görmüş olduğunuz gibi iş evinizde değnek dörtlüsü ters, para altılısı ters ve kılıç ası düz olarak açıldı. Bize güzel haberler veriyor esasında. Bir türlü dengeyi bulamadık iş hayatında. Bazı sıkıntılar yaşadık iş hayatında. Bazı adaletsizlikler yaşadık. Özür diliyorum. Kılıç ası diyor ki bu savaşı sen kazanacaksın. Bu savaşa devam et. Sonucunda kutlama yaşayacaksın. Yani işle alakalı bir kutlaman olacak sevgili yengeç. Yengeçlerin en güzel ayı olabilir Aralık ayı. Bu arada yeni yılın enerjisi üzerinizde olsun. Bütün güzellikleri üzerinizde olsun. Hayat kristalinizin ortasında ise kılıç dörtlüsü, depresyon kartı ters ama demek ki depresyondaysanız bir uyanışa geçeceksiniz. Bir ayağa kalkış gerçekleştireceksiniz. Hem bir aile sevinci yaşayacaksınız hem de dostlarınızla, arkadaşlarınızla güzel bir kutlama yapacaksınız sevgili yengeçler, yükselen ve ay burcu yengeçler. Ben şöyle bir genel olarak baktığımda sıkıntı görmüyorum esasına bakarsanız ama bu aile içindeki adaletsizliği soracağım. Bu aile içindeki adaletsizlik neden? Fikirlerinize ve geçmişte yaptığınız hatalarınızla alakalı. Yani sizin üzerinizden yapılan ve sizin hakkınızda harcanan paralardan dolayı sıkıntı yaratılıyor olabilir veya size gelmeyen bir hak vardır. Bununla alakalı siz sıkıntı yaratıyor olabilirsiniz sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, aynı zamanda ay burcu yengeçler.
İş konusundaki bu adaletsizliğe geleceğim. Neden yoluna girmemiş? Tecrübesizlik varmış, kararsızlık varmış ve bir sözleşme varmış. Yani belki de sözleşmenin kuralları size uymadı. Belki de sözleşmeyi okumadan imzaladınız. Bununla ilgili sözleşmeyle alakalı problemler yaşadınız. Ama ben güzel şeyler olacağını düşünüyorum. İki vakte kadar iş konusunda bir karara varacaksınız sevgili yengeçler. Tecrübesizlik devam ediyor. Fakat şanslısınız. Elinize bir para geçecek ama bu parayı saklamanız gerekiyormuş. Elinize geçen parayı insanlardan saklamanız gerekiyormuş. Çünkü etrafınızdan bir ihanet görebilirmişsiniz. İş hayatıyla alakalı bir ihanetle karşılaşabilirmişsiniz. Peki bu ihanetin üzerine ben soru sormak istiyorum. Biraz ortalık karışacak, biraz savaş yine sizden yana olacak. Biraz siz savaşacaksınız bu sefer. Genelde kendinizi çekersiniz böyle durumlarda ama bu sefer kendinizi çekmeyeceksiniz. Ve bu sefer bu savaş sizin lehinizde sonuçlanacak ve bence güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Kimseye de ihtiyacınız kalmayacak bu arada. Evet, sonunda da kavga bitiyor. Kavganın bitişiyle de hayatınızda gerçekten bir şeyler düzene girmeye başlayacak. Kimseye danışmak zorunda kalmayacaksınız. Kimsenin parasına da ihtiyacınız kalmayacak. Ben şuradan bir 3 kart daha açmak istiyorum finalinde. Kaygılarınız da sona erecek, yalnızlığınız da bitecek diyor. Yani iş anlamında, aşk anlamında, aile anlamında her konuda yanınızda olacak sevdikleriniz sevgili yengeçler. Genel açılımımız bu kadardı. Aralık ayının enerjisi, yeni yılın enerjisi üzerinize olsun. Tüm güzellikleri, tüm bereketi üzerinize olsun sevgili yengeçler. Yükselen yengeçler, ay burçlu yengeçler. Ben Elf Prensi. Bundan sonra hep burada olacağız. Kanalımda değişik açılımlar yapıyorum. Kanalımdaki açılımları takip etmek isterseniz burçlarla alakalı kanalıma abone olabilir ve bildirim zilini etkinleştirebilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.